Evet, Hocalı Köyü tatil köyünde babaanne ve torun.
Minderleri çekiyor. Piknik yapacak akşama.
Minderleri çektim.
Ne olmuş?
Evet, minderler şöyle şarkı şarkı köşesi tamam. Evet anacığım, ne var ne yok?
İyi, güzel oğlum. Hayırlı akşamlar olsun. Ne yapayım? Oturuyor.
Torunların geldi, mutlusun, sevinçlisin.
Allah'a şükürler olsun.
Neşe doluyorsun.
İyiyim çok şükür.
<laughs>
Yarın gidecek bir kalacak cennet. Burada oturup yapıyorum.
Ne yapak, işi gücü bırakıp da burada mı kalak? <laughs>
Yok canım kalma yok. Gezme sağ olsun.
Ailemi sigortamı verirse burada kalırım. Sıkıntı yok.
Hep sana verecek. Al. <laughs>
Hiçbir şey yok, neyi vereceksin? Demişsem.
Yağmur kabul etmez.
Evet.
Yağmur kabul etmez.
Yağmur nasıl geçiyor kızım babaanne yanında köyde tatil?
Güzel geçiyor. Bir de şöyle bir havuz olsa. Oh mis.
Ah, mis gibi havuz.
Şimdi sen gideceksin. Buraya sana bir tanker aldırayım ben yaptırayım.
Evet. Olur. O zaman her gün gelirim valla.
Varır. Vallahi yarın alayım ben doldurayım.
Evet Cansu Hanım.
Geleceğin zaman doldurayım havuza açayım.
Siz nasıl, ne düşünüyorsunuz bu konuda Cansu Hanım?
Çevir.
Çevir derken.
Konuşmak istemiyor.
<laughs> Konuşmak istiyorum. Yorumsuz yani. Evet, köyümüzde manzaralar.
Ne manzarası var ki?
Değil mi can şey, senin? Öyle ben evimi çektim. Komşuna gösterdim. Evimle.
Önceden çekti.
Tabaklarımı, bardaklarımı hep çekti.
Çekti.
Bravo mutfağa.
Çektik mi?
Çekti göstermiş.
Değil mi?
Bugün kim geliyor misafirleriniz? Cennet Cesur.
Oğuz amca.
Torunlarım geliyor, bu kızım geliyor Sultan.
Cennet cesur ne ya?
Cennet Cesur.
Selam da gelir mi?
Selam da geliyor.
Gelsin olsun.
Biricik damadı ve en büyük kızın.
He, gelsin damat, iyi damat.
En büyük kızınla ilgili bir anın var mı? Anlatabileceğin küçük bir anı.
Yok adam, yok, kalmadı.
Tereyağını çok yer miydi büyük kızın?
Bir çalardı. Efendim kandırıp çalardı aşağı aşağıda hemen çalardı, yumurta kırardı. Hadi yumurta geldi, bu da yağ götürdü.
Hırsız mıydı yani büyük kızın?
Bekmez getirdi. Hadi he estağfurullah. Sultan yağıyla bir şey yedi. Hadi her zaman söylüyor. Dedi ki ama işte hemen gidelim anan günü oraya gidelim diyor.
Tabii sen ne
Bana dedi, ne var dedi. Bahir bek hasta, Bahir'im ölecek dedi. Hemen kaça gider hacarlar gelmedi aşımacı. Kandırıldı, çalardı. Yumurta pişirirlerdi. Bekmez getirdi burada. Bizim bekmez yoktu.
Fadik kim?
Yürürler Fadik.
He.
Bacın arkadaşı.
Bacımın yaşı da arkadaşı.
He, bacım büyük.
Kapı komşusu.
Komşum çalacağım. Yıllarca işte ben hiç ayırt etmezdim ki. Aa, ben derim kızlar, 4 tane 5 tane kızlar, vallahi kızlarımdan ayırt etmem.
Yani
Onlar ayırt ederler. Ben çocukları pek severim.
senden büyüktü, şeydi.
Kim?
Senden habersiz onlar yumurtayla pekmez mi yiyordu? Ne yapıyorlardı?
He, pekmez getirir.
Tereyağı.
Çoktan da tereyağı var, güzel tereyağı var. Şey var, yumurta var.
Çalıyor muydu tereyağı?
Yok yok, kardan oğlum çalıyor yani ha.
He.
Ben veriyorum, gösterdim, ben çıkıp gidiyordum.
Sayrı benden habersiz.
He, bir gün yine geliyor, abdest alıyor, abdest alıyor. Zahra dedi, dur, topal geliyor, boğum dedi. Burası bari bek hastanesi, hep nazmıyor, bu net gidiyor, bu dedi. Babam ölsün dedi, kocama da yemin etti hadi. Yalan söyledim.
Hastaya bir yalan söyledi. Hastaya bir yalan söyledi. Karıyı aşağı salardık. Akşam mezara getirirlerdi rahmetli tavuklu. Kolunu tutardık, eve tıkarlar gider camiye. Hacer camiye pek gelirlerdi. Öyle ama yalan oldu. Halal hoş olsun. Yoksa bir kere çocuklarını görürdüm. Şu mahallede her yerde 4-5 kız var. Hepsi beni severdim. Allah var. Mustafa'nın 4-5 tane bacısı vardı.
Sen mahallenin gülüydün o zaman.
Mahallenin gülüydüm, komşunun biriydim ben.
Azıcık da bana sor ya.
Hepsini severdim ben.
Evet Çiçeğim, sen ne düşünüyorsun babaannen hakkında?
Hiç ayıp etmezdim, hep severdim.
Ne düşüneyim ki?
Babaannen gençken mahallenin gülüymüştü.
Babaannem.
Evet.
He? En şey köy, <laughs> nereden diye. Köyün en güzeli benimdim derdim. Kızgan.
Sen.
Vallahi en güzel benim köyde.
He, evet.
Gerçekten mi?
He? Akıllıyım da.
Hocanın köy güzellik yarışmasında anam birinci seçildi benim.
He, çocukları hep ben okudurdum, duaları.
Burada kim var yarışma oldu?
Tabii oldu 30 sene 40 sene önce. En güzeli anamdı birincisi.
Okula gittim, ha birinci oldum okulda. Okulu ben verdim, oldum okumuşluğu.
Babaanne. O zaman sen yoktun 40 sene diyorsun da.
Yok vardım olmaz olur mu? Ufaktım ben, senin gibiydim o zamanlar.
Yıl olduydu.
Anam mesela okumaya gitti. 50 yaşındayken okuma yarışmasına gitti.
Ne 50 mi?
He. Ha şurada şu köy okuluna gittim.
Sen kaç yaşındasın ki şu anda babaanne?
77.
77.
Ya.
Babaannem
Ama her geldiğimizde 77 diyorsun.
hayır her geldiğinde 75 diyordu. Bu sene büyümüş.
He, bu yıl. <laughs>
Bu sene 77 olmuş. Her seferde 75 diyordu.
4 doğumluyum.
Ya.
He. Gittim ben okudurdum. İşte avratlara şamar vurdum hatta. Tembeller, seçil dediğim sınıflara tembeller bilmeyenleri aşağı okula yolladım tek odaya.
Çiti kutusu nasıldı?
Çıktı Kuduz Mustafa Mayhur rahmetli.
Dur bir dakika. Bu ikinci videoya geçelim onda.